Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çekirdekli kıvrım çalışmasını yapacağız. Çekirdekli kıvrım hamurunu önceden yoğurup beş on dakika kadar böyle poşetleyip dinlendiriyoruz. Şimdi hamurun açımına başlıyorum. Kıvam olarak bu şekilde. Bu çok özel tarifi Instagram adresinde yüz bin takipçiye ulaştığım için sizler için çekmek istedim. Bu başladığım yeni firma Makam Pastanesi. Burada çalışıyorum. Burada gördüğüm bir çeşidi sizler için özel tarifi paylaşıyorum. Hamuru dediğim gibi hepsini bir yoğurup beş on dakika kadar poşette dinlendirip ardından açıyoruz. Arkadaşlar ince uzunluğu bu şekilde. Kenarlarını düzeltmek için alıyoruz. Yumurta sarısı ile üzerini yağlıyoruz. Bol susam döküyoruz.
Arkadaşlar susamı gördüğünüz gibi iyice sıyırdık. Şimdi ters çevirmemiz için sarıyoruz. Evet, ters şekilde yeniden yağlıyoruz. Yağladıktan sonra üzerine ay çekirdeği atıyoruz. Üzerlerine biraz daha şekli oynadığı için biraz daha hafiften hem çekirdekli yapışması için bastırıyoruz. Çok değil. Sadece hem çekirdek hem de şekil alması için. Arkadaşlar bu şekilde ince şekilde kesiyoruz. Hamur bıçağıyla. Testere bıçağı biraz zorlayabilir. Bu şekilde göster inceliği. Bir parmak kadar kalınlığında. Arkadaşlar ortadan iki kesiyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde alıp tek taraftan sarıyoruz. Tek taraftan sarıp hafiften açaraktan bu şekilde koyuyoruz. Burada da örnekler var. Yandan çekersen daha iyi görünür. Hafiften çekerek uzun bir şekilde.
Arkadaşlar bütün hamurları işledik. iki yüz ona yüz doksan derecede on beş dakika sonra kurut, kurutana kadar iyicene pişirmeniz lazım. Yani içini çekmesi lazım. Bu bir paket ürünü iyicene çekene kadar fırına kurutun. on beş ile yirmi dakika arasında. üç tava full, bir tavada bir sıra kadar çıktı. Şimdi fırına attıktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar ürün fırından çıktı. Bu şekilde gördüğünüz gibi. İyicene kuruttuk. İyice kızarttıktan sonra on beş dakika on altı dakika falan sürüyor. Siz gene on beş dakika kontrollü bir şekilde pişirin. İyice kızarttıktan sonra kapağı açık bir şekilde iyicene kurutmasını sağlayın. Bakın çok hafif bir şekilde hemen kırılgan olması lazım. Arkadaşlar videomuz bu şekilde. Beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.